Ne diyeyim? Çünkü bu mühendis bir mühendis olarak gerçeği biliyor. Şimdi bakın değerli izleyiciler, bu konuda özellikle Soma'dan sonra bir böyle facianın daha yaşanması ister istemez okları iktidara çeviriyor. Çünkü sorumlu onlar. Sonuçta denetleme mekanizmaları onlarda, izin yetkisi onlarda, efendim engel olma, kapatma, durdurma onlarda. Şimdi buna rağmen olunca tabii ekibe soracağız. Şimdi bakıyorum özellikle sosyal medyada geçmişten örnekler göstererek işte hani senin zamanını da biliyoruz falan gibi abuk sabukluklar da yapıyorlar. Bakın şimdi burada bir şey yarıştırmıyoruz. Yarıştırmamak da gerekiyor. Yani ben burada oluyordu da daha önce olmuyor muydu? Yani daha önce oluyor olması bugün olmasını mazur göstermez. Bakın teknoloji her gün yürüyor. Zaten Tayyip Erdoğan, şimdi geleceğiz yavaş yavaş bu kader olayına. Tayyip Erdoğan da söylüyor. Kader diyor ama hemen arkasından ekliyor. İşte çok yüksek teknoloji uygulayarak bu kazaları en aza indireceğiz. O zaman ben de soruyorum. Peki kader neresinde bu işin diye. Yani tedbirini alırsan kader kader olmaktan çıkıveriyor. Şimdi yine diyorum abuk sabuk şeyler. Efendim teknoloji yüksek, Boeing de düşüyor. İşte teknoloji yüksek, Titanic de battı. Teknoloji yüksek, işte bildiğimiz meşhur marka arabalar var. Kaza yapmıyor mu? Yani hani kadere mi karşı çıkıyorsun? Hayır kardeşim, kadere karşı çıkmak falan değil. Kader dediğin olay. Bütün bunlar alındıktan sonra yine yaşanıyorsa ve ortada hiçbir sorumlu yoksa. Yani sorumlu yoksa derken birini sorumlu tutacağınız herhangi bir şey yaşanmamış. Adam arabayı kullanıyor, gaza batmış, 200 kilometrenin üzerinde süratle gidiyor. İşte orada arabanın bir şeyi kopabiliyor, önüne bir şey çıkabiliyor ya da karşıdan gelen hata yapıyor. Şimdi bununla bunu bir araya getiremezsiniz. Yani ama şu bir gerçek. Bakın 1866 İngiltere'de yaşanan son büyük maden kazası. Efendim ondan sonra olmadı mı? Olmuştur mutlaka ama kayda geçmiyor. Yani ölüm yok. Şimdi Avrupa ülkeleri, Amerika maden kazalarını olabildiğince azaltmışsa ve 8-10 senede bir o da ölümle sonuçlanmayan ya da çok az can kaybıyla atlatılırken ve grizzly denilen patlama artık hiçbir ülkede yaşanmaz iken, bakın Türkiye'de yaşanıyor son 20 yılda, bir de nerede yaşanıyor biliyor musunuz? Çin'de. Şimdi iki ülkeye baktığımız zaman tamam Çin çok gelişiyor, çok bilmem ne ama işte insana verilen değer ya da aşırı üretim yapmak isterken ki mesele üretim değil, üretimden elde edecek kar. Yani aşırı kar sağlamak hevesi işte bizim gibi ülkelerde bu tür kazalara neden oluyor. Çünkü neden? Şimdi yüksek teknolojiyle önlemler alınabilir. Efendim havalandırmalar, işte aydınlatmalar, işte ulaşımlar, şu bu tamam ama bunların hepsi ekstra maliyet.
O zaman işte bir yandan hani kardeşim bir şey olmaz merak etme ya da işte olursa ne olur? İşte olursa 3 gün 5 gün bağırılır, çağrılır, ağıtlar yakılır. O arada da 2 tane işletme sorumlusu, bir tane mühendis, bir tane efendim işte vardiya şefi. İşte onların üzerine yağar, senelerce sürer. Devlet de zaten sigorta sistemiyle ölen işçilerin ailelerine paralarını verir, biz işimize devam ederiz. Mantık bu. İşte bu mühendisin ağlamasının bir sebebi o. Diyor ki çok olay yaşadım. İyi de işte neden yaşandığını da biliyor ama. Ve mühendis olarak bunların önüne geçemiyorlar. Niye? Çünkü önerdikleri her şeyin maliyeti var. Evet, bugün bu kazaları önlemek mümkün. Mümkün ama ekstra şey yapacaksın. Maliyet çıkaracaksın. Şimdi bizim bir takım insanlarımız sadece kar düşünüp, yani bu tür önlemleri almadan ne kadar gidersek o kadar karlı diye baktıkları sürece bu kazalar olur. Ama burada devletin yapması gereken ne? İşte bu denetimler. Daha 20 gün önce gitmiş bakan buraya. Demek ki yanında uzmanla gitmiyor. Anlatılanla yetiniyor. Bakan gidiyor, karşıda efendim hoş geldiniz, oo harikasınız, buyurun. Efendim şöyle önlemler aldık, böyle pırıl pırıl harika, aa çok güzel. Halbuki öyle mi denetim olur? Bilen biri olacak. Enerji Bakanı da olsa, enerji alanından da gelmiş olsa, şöyle bir etrafı gördüğü zaman hiç kimse burada önlemlerin eksik olduğu konusunda hemen fikir sahibi olmaz ki. Yani çok yıkık döküktür, yürüyorsun sallanıyor. Galerilere giriyorsun, yukarıdan patır patır bir şeyler dökülüyor. Dersin ki arkadaş ya bu burada bir enayilik var. Ama bilen biri olsa o sana çok güzel önlemler aldık efendim, bundan sonra kaza olmaz diyenleri ben olsam ben öyle dinlerim ve derim ki bravo, tebrik ederim, çok güzel yapmışsınız falan. Ama bilen birileri. Demek ki devletin denetimi eksik. Ondan sonra ağlaşıyoruz. Ne oluyor? 3 gün, 4 gün, 5 gün. Cenazeler artık toprak olmaya başladığında da her şey unutuluyor. Soma'yı kim unutuyor? Kaderdi, fıtrattı ama yerde tekmelenen madenci. O da mı kaderdi? Bak adam şimdi Avrupa'da 7-8 bin euro maaşla işte yanına para atıyor. Olacak şey değil. İşte bakın şimdi anlattım değil mi? Bahçeli üstüne geldi. Ne diyor? Bütün tedbirler sırayla alınacak. Peki daha önce önlemler niye alınmadı? İşte soru bu. Bunu sormak zorundayız. Bunu sorunca efendim yahu işte devletin yanında durun falan. Arkadaş işte bizzat devlet bey, devletin içinde yetki sahibi, koalisyon ortağı. Diyor ki tedbirleri alacağız. Almamışsınız demek ki. İşte zaten söylenen bu. Şimdi olay yaşanmış, 41 canımızı kaybetmişiz. Büyük acılar yaşanıyor, merak etmeyin tedbirleri sırasıyla alacağız dediğiniz zaman hem bu inandırıcı olmuyor hem de millet de alay eder gibi oluyor. Hani bunu ilk defa yaşarız da dersin ki arkadaş bak böyle bir şey oldu, tamam bundan sonra önlem alıyoruz.
Ya dünyada kalmadı. Gri yüzü patlaması, kömür gazı patlaması kalmadı. Neden? Çok basit. Havalandırma. Yani galerilerdeki hava sirkülasyonunu sağladığın zaman o gaz anında dışarı çıkıyor ve bir şey olmuyor. Bakın eskiden işçilerin cehaletinden kaynaklanan kazalar da olurdu. Sigara yakıyor herif aşağıda. Şimdi böyle bir şey yok. Hiçbir madenci böyle bir tedbirsizlik yapmıyor artık. Yani madenci de eğitildi aslında. Ama siz bir maden işleten şirket, devlet neyse kuruluş olarak önleminizi almayacaksınız. O sırada devleti yönetmekte olanlar bunları sık sık ve ciddi biçimde denetlemeyecek. Bakın maden mühendisi ne dedi? Ya da Ali Babacan söyledi şimdi üst üste maden haberi. Ali Babacan söyledi değil mi? Bağımsız denetleme şirketi. Yani şirketin yaptığı denetimlerin bir anlamı yok. Ha efendim çok güzel yapıyor olabilirler. Zaten orada kaza da olmadığı için sorun çıkmıyor. Ama işte dünyada bu tür işleri bizzat orayı işletenler, mal sahipleri, para sahipleri yapmıyor. Başkaları geliyor yapıyor. Bu işten bir çıkarı beklemeyen ya da bir çıkar sağlamayacak olanlar yapıyor. İşi o. Bakın bu ekonomide de böyledir. Bağımsız denetçiler deniyor değil mi? Şirket bilançoları yapılırken şirketin adamlarına ya da yan kuruluşlara yaptırmıyorlar. Tamamen bağımsız insanlar geliyor ve onlar denetliyorlar ki hatayı bulsun, daha söylesin, kendi çıkarına yontmasın diye. Şimdi Devlet Bey Allah aşkınıza ya. Yani bütün tedbirleri alacağız. Biraz ayıp olmuyor mu yani? Ne diyeyim?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.